Beşiktaş Kulübü'nün olağan seçimli genel kurulunda Ahmet Nur Çebi yeniden başkan seçildi.
Allah utandırmasın, hayırlı olsun.
Akatlar Kültür ve Spor Kompleksi'nde gerçekleştirilen seçimde dört bin beş yüz yirmi üç oy kullanıldı. üç bin dokuz yüz altmış beş oyun geçerli sayıldığı seçimde üç yüz doksan yedi oy boş kullanılırken elli dokuz oy geçersiz kabul edildi. Kesin sonuçlara göre Ahmet Nur Çebi iki bin yedi yüz yetmiş yedi oy alırken rakibi Fuat Çimen de bin yüz doksan oyun sahibi oldu. Seçimlerde Seçme ve Sicil Kurulu Başkanlığı'nı Şahabettin Önkol, Denetleme Kurulu Başkanlığı'nı Gökhan Tiryaki, Disiplin Kurulu Başkanlığı'nı ise Ahmet Akpınar kazandı.
Etkinlik yönetimi, yönetim faaliyetlerinin yürütülmesi, hukuk işlerinin takibi ve yürütülmesi.
Seçimde kesin sonuçların açıklanmasının ardından kürsüye gelen Ahmet Nur Çebi teşekkür konuşması yaptı.
Değerli Beşiktaşlılar, sevgili kardeşlerim, bugün benim için çok yorucu ama çok keyifli bir gün oldu. Buraya gelip bize oylarını veren, oy kullanan, rakip kardeşim Fuat Bey oylarını atan bütün genel kurul üyelerine, kurullara aday olan, kurullarda mücadele eden, Beşiktaş'a hizmet etmek için biz varız diyen bütün arkadaşlarıma her şeyi Beşiktaş'a yaptıkları, Beşiktaş'ı yaptıklarını bildiğim için canı gönülden teşekkür ediyorum. Önümüzdeki üç yıl Beşiktaş camiasına hizmet edeceğimiz yol arkadaşlarım, yöneticilerim, huzurlarınızda hepsine güvenebilirsiniz. Bir öncekiler gibi her birinin dürüstlüğünden ve çalışkanlığından ve Beşiktaş sevgisinden nasıl bir öncekilerden eminsem bu arkadaşlarımdan da eminim. Allah yolumuzu açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.